Herkese yeni bir videoyla merhaba. Ben Aygül, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benden çok uzun zamandır istenen bu maşayı nasıl yapıyorum, doğal dalgaları nasıl yapıyorum onu sizle paylaşacağım. Hem kendi saçımı nasıl yaptığımı anlatacağım, hem sizlerin saç tiplerine göre tavsiyelerde bulunacağım, ürün tavsiyelerinde bulunacağım. O yüzden hepimiz için çok faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Lafı daha fazla uzatmayalım ve hemen videoya başlayalım. İlk olarak eğer saçlarınız kıvırcık ya da dalgalıysa ben düzleştirmenizi tavsiye ederim. Benim de saçlarım dalgalı. O yüzden ben de böyle hafif bir şekilde üzerinden düzleştiriciyle geçtim. İlla böyle jilet gibi düz olmasına gerek yok. Ama birazcık en azından düzleştirirseniz o dalgalarla maşanın dalgaları karışmamış oluyor ve daha muntazam dalgalar çıkıyor. İkinci olarak saçımızı maşa yapmadan önce güzelce taramamız gerekiyor. Çünkü işte düğüm oluyor, saçlar karışıyor, bir şey oluyor. Böyle maşayı sararken gerçekten kötü oluyor onlarla karşılaşmak. O yüzden saçınızın böyle pürüzsüz ve açık olması gerçekten bence çok önemli. Eğer ben acelem varsa bu şekilde saçımı iki yandan ayırıyorum arkadaşlar. Böyle tutam tutam alarak maşayı sarıyorum ve bu şekilde bir dalga elde ediyorum. Ama eğer hani daha özel bir yere gideceksem ya da daha güzel dalgalar elde etmek istiyorsam da bu mesela üstü kaldırıyorum. Bu altta birer tutam saç kalıyor ve bunları ayırıp ayırıp maşalıyorum. Sizler de tamamen nasıl yapmak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ben şimdi sizlere göstereceğim için ayırarak göstermek istiyorum. Maşaya başlamadan önce saçlarınıza eğer sık sık ısılı işlem kullanıyorsanız, ben kullandığım için mutlaka bir ısı koruyucu uyguluyorum öncesinde. Bu videoda bahsedeceğim tüm ürünleri, maşamı vesaire hepsini aşağıya tek bir linke toplayacağım, tüm saç favorilerimi. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Burada herhangi bir sprey olur, krem olur. Bununla böyle ısı koruyucu uygulamamı yapıyorum. Burada böyle saçınız hafif ıslanıyor ya, direkt böyle sakın maşayı sürmeyin, cıs diye <laughs> ses çıkıyor ve o saçı daha çok kırıyor aslında. Zaten bu çabuk kuruyan bir şey bu kadar sprey. O yüzden burada birazcık beklemenizi öneririm eğer vaktiniz varsa. İlk olarak maşamdan bahsedeyim. Benimkisi Arzum'un Liza modeli, 32 milimetrelik olan. Maşanız daha geniş olursa tabii ki daha doğal dalgalar elde ediyorsunuz aslında ama eğer daha küçük maşanız varsa da bu da yine doğallaştıramayacağınız anlamına gelmiyor. Sadece işiniz birazcık uzuyor. Şimdi bunda daha kalın olduğu için daha fazla, daha büyük miktarda tutam alabiliyorsunuz. Bir küçüğü de bence iyi, 25'ti galiba o da. Onunla da sarabilirsiniz. Zaten asıl taktik son kısımda geliyor. Onlardan da bahsedeceğim, dalgaları açma metodundan. Eğer almadıysanız bu maşayı almanızı önerebilirim. Oldukça güzel bir ürün ve fiyatı oldukça <laughs> uygun. Tam bir fiyat performans ürünü. Ben de senelerdir kullanıyorum. Oldukça da memnunum. Yine bunun da aşağıya linkini bırakacağım. Şimdi birkaç tane maşayı sarma yöntemi var. Ben hepsini sizinle paylaşmak istiyorum. İlki, bu tamamen sizin tutuş şeklinize, işte sağlak mısınız, solak mısınız, hepsine göre değişiyor. Ama aslında dalgaları böyle dışarıya doğru yapıyoruz. Yani yüzümüzün dışına doğru yapıyoruz genel olarak. Ben dışarıya doğru yaparken bu şekilde rahat ediyorum. Maşayı bu şekilde açıyorum. Böyle tutuyorum ve bunun içinden bu şekilde saçımı sarıyorum. Şu bazılarında katizi yapıyor. Şu şeyin adı, aparat neyse. Onun üzerinden sarıp bu şekilde bekletenler de var. Daha sonra Buradan saçımı salıyorum. Şimdi eğer daha dalgalarınızın kalıcı olmasını istiyorsanız, özellikle ince telli ya da düz saçlarınız varsa maşanın düşmesinden şikayet ediyor olabilirsiniz. Özellikle özel bir yere gidiyorsanız maşayı burada saldığınız anda saç spreyi uygulayabilirsiniz. Burada da saçı çok sertleştirmeyen saç spreyleri uygulamanız gerekiyor. Ben yine aşağıya favori saç spreylerimi de ekleyeceğim sizin için. Burada bu şekilde uygulayabilirsiniz. Özellikle maşanız ısındıkça daha çok böyle saçı dalgalandırdığı için ilk yaptıklarınız birazcık daha düşmeye meyilli oluyor ilk onları yaptığınız için. O yüzden burada direkt yaptığınızda da spreyleyebilirsiniz. Bu arada başka istediğiniz videolar varsa onları da muhakkak çekerim. Aynı zamanda Reels'a da çekmeyi düşünüyorum bunları. O yüzden beni Instagram'dan da takip etmeyi lütfen unutmayın. Şimdi ikinci metoda geçelim. İkinci metotta arkadaşlar saçı bu şekilde dibinden tutturuyorum maşayla ve daha sonra burada maşayı çeviriyorum arkadaşlar. Bu şekilde maşayı döndürüyorum ve saç da aslında onunla birlikte dönüyor. Bu şekilde maşayı döndüre döndüre buklemi yapıyorum ve bırakıyorum. Bu arada eğer saçlarınız gerçekten Aygül ben daha yaparken düşüyor, istediğim kadar spreyleyeyim diyorsanız da bu bukleyi yapıyorsunuz ya, bu saçı daha böyle yukarıya salarken buradan arkadaşlar bir siyah tokayla, bir tel tokayla ya da bir penseyle saçınızı buradan tutturabilirsiniz ve bu şekilde bütün saçınız penseli olur her dalgayı yaptıktan sonra. En son bütün saçı açarsanız çok daha güzel ve çok daha böyle gür görünen saçlar, çok daha büyük dalgalar elde edebilirsiniz. O da aklınızda olsun. Eğer saçlarımın dalgaları çok daha doğal görünsün derseniz de bir ince tutam alın, bir kalın tutam alın. Böyle tutamların boyutlarını değiştirin ki o zaman böyle dalgalar da daha birbirinden farklı olduğu için daha doğal duruyor. Birazcık o muntazam görüntüyü bozmak aslında oradaki olay. Şimdi bu tarafını bu şekilde ayıracağım. Bu arada az önce maşa yapma metotlarından bahsederken bir tanesini atlamışım. Ben onu çok fazla kullanmadığım için az önce aklıma gelmedi. Uçtan başlıyorsunuz. Eğer hiç ben saramıyorum Aygül diyorsanız bunu bu şekilde geriye doğru sarabilirsiniz. Ben bunu tercih çok etmiyorum. Neden? Çünkü ucunu çok kırıyormuş gibi geliyor. En maşaya yakın kısımda ucu kaldığı için ucunu çok kırıyor gibi hissediyorum. O yüzden bu metodu çok uygulamıyorum. Ama eğer siz diyorsanız ki ben hiç saramıyorum, bu yöntemde birebir. <laughs> Şimdi önemli kısımlardan bir tanesi de bu kulak üstü. Daha fazla volüm vermek istiyorsanız buralarda dipten başlamanız daha önemli. Hem benim saçım da iniyor ince telli olduğu için. Ve daha sonra saçımı yine bu şekilde açıyorum. Şimdi bunu altı da yapacağım. Yine burada da kulağıma yakın bir şekilde sarmaya çalışıyorum. Evet, saçlarım gitgide böyle bukle bukle olmaya başladı ama bunların hepsi doğal birer dalgaya dönüşecek. Hiç merak etmeyin. Burada da yine maşayı zaten aşağıya doğru tutuyorum. Böyle sarması benim için de daha kolay oluyor. Ve daha sonra bu şekilde yine İndiriyorum. Şimdi bu arka parça da bence birazcık önemli arkadaşlar. Çünkü bu da böyle saçın daha volümlü görünen kısmını burası yapıyor. Burada eğer saçlarınız çok sönükse küçük bir krepe tarağı edinebilirsiniz. Burada bu saça krepe atabilirsiniz maşa yaptıktan sonra. O da böyle çok daha volümlü gözükmesini sağlıyor. Çünkü o da aklınızda olsun. Şimdi ben burada da yine saçı birazcık ayırıyorum. Burada da yine bu en üstteki saçlarda dipten başlamanız önemli. Burada da dilediğiniz gibi mesela ben bu şekilde sarıyorum. Maşayı yan tutuyorum. Sürekli maşanın size hani tutma şekli nasıl rahat geliyorsa o şekilde tutmanız en önemlisi. Şimdi burada saçınızı nereden ayıracağınız önemli. Ben bazen ortadan ayırıyorum. Bazen böyle yandan ayırıyorum. Tamamen size bağlı. Buna bağlı olarak da yapacağınız şekil değişiyor. Yani ortadan eğer ayıracaksanız burada ayırıp buradan böyle iki tarafı da dışa doğru yapmanız gerekiyor. Yandan ayıracaksanız da burada bu şekilde parçaları ayırarak ön kısmı da böyle alıyoruz. Buradan böyle yine dışa doğru yapmanız gerekiyor. Ben de şimdi sol tarafa doğru yapayım dedim. Ben de bir kararsız kaldım ama size şimdi gösterirken bu şekilde ayarlayacağım. Burada da yine aynı şekilde aynı yöntemle bu tarafa doğru saçı sarıyorum. <laughs> Böyle bakınca hiç doğal durmuyor. Gerçekten gülüyorum şu an kendime ama merak etmeyin, ben hep böyle yapıyorum. Zaten başta doğal durmuyor olması daha önemli. Eğer bu aşamada zaten doğal duruyorsa bilin ki o saç bir saate düz olacak. Düz fön çektirmişsiniz gibi olacak. Son olarak da bu ön parça. Yine bu da önemli. Hatta en önemli kısım bu olabilir. Şimdi burada da şu dibinin yapışmaması için burada da bu şekilde saçı böyle yapıyorum. Burada da yine sarabilirsiniz, döndürebilirsiniz. Artık hangi metodu uyguluyorsanız. İsterseniz burada da döndürelim biz. Ben ikisini de uyguluyorum çünkü. Bu şekilde bir kere saçı taktıktan sonra böyle döndürüyorsunuz aslında. Daha sonra da bırakıyorsunuz. Ve bu etki bu şekilde oluyor. Şimdi aslında maşayla işimiz bitti. Artık burada devreye parmaklarınız giriyor ya da şu alet <laughs> giriyor. Bunun da aşağıya linkini bırakacağım. Bu benim elim kolum gerçekten çok kullandığım bir şey. Şimdi burada dalgalarımızı açacağız. Dediğim gibi isterseniz parmaklarınızla da açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada böyle geniş dişli bir tarağınız varsa bununla bu şekilde dalgaları açıyoruz. Kuaförlerde de böyle maşadan sonra bu dalgalı fönden sonra saçı taramak diye bir şey vardır ya, o bu işte. Ama burada da saçı böyle hani hard hard taramıyoruz. Burada da böyle bukleleri bozmayacak şekilde güzel güzel tarıyoruz. Dalgalar böyle güzel güzel açılıyor ki şey dursun, böyle volümlü dursun. Aynı şekilde bu tarafa da uyguluyorum.
Şimdi benim saçlarım birazcık elektriklenmeye ve kabarmaya meyilli. O yüzden burada da bir tane ürün kullanmayı ben tercih ediyorum genellikle. Bu tarama işleminden sonra birazcık saçlarım elektrikleniyor çünkü. Burada ben Elseve Saç Güzelleştirici Mucizevi Yağ Kremi kullanacağım. Senelerdir bunu kullanıyorum zaten. <laughs> Videolarımı izleyenler biliyordur. Bunun gibi böyle saçı nemlendiren, kabarıklığını alan ürünlerden elinize böyle bir miktar alabilirsiniz. Bu şekilde elinizde yaydırabilirsiniz. Daha sonra yine böyle bukleleri bozmadan saçlarım böyle arasından bu sefer parmaklarımı sanki tarakmış gibi geçiriyorum. Hem saçımı hafif nemlendiriyor, böyle kuru uçlarını alıyor. Hem de kabarıklığını almış oluyor aslında bu işlem. Bayağı kuaför dalgası oldu bence. Saçlar oldukça güzel, böyle parlak ve dolgun görünüyorlar. Sizlerin böyle saçları çok düzse, çok ince telliyse genellikle onlar birazcık şikayetçi oluyorlar bu maşa konusunda. Kıvırcıklaştırıcı, bukle yapıcı saç köpükleri var ya, uygulamadan önce bunu onları uygulayabilirsiniz ya da uyguladıktan sonra da elinize bir miktar köpük alıp böyle saçlarınızı komple yukarıya doğru tekrardan canlandırabilirsiniz. O da aklınızda olsun. O da oldukça etkili. Ben şimdi burada spreyleme aşamasını yapıyorum. Ben böyle düzgün ve muntazam spreyleme yapıyorum ama dilerseniz bütün saçı öne atıp iyice karıştırabilirsiniz. Hatta göstereyim ne olacak ki. Saçı bu şekilde öne atıyoruz ve burada böyle parmaklarınızla bukleleri tekrar tekrar açabilirsiniz bu şekilde. Ve geri kaldırıyorsunuz saçları. İyice zaten burada artık iyice doğallaşıyor dalgalar ve büyüyor, yani bukleler gitgide büyüyor. Ve daha sonra da spreyle bu şekilde uygulamamı yapıyorum. Spreyi çok yakından sıkarsanız eğer saçlarınız katılaşır bu arada. Böyle uzaktan sıkarsanız çok daha iyi olur. Saçlarımın da bitmiş hali bu şekilde. Bunlar böyle gün içinde gerçekten çok güzel dalgalı oluyor. Siz de her saçımı dalgalı yaptığımda, ben genellikle çünkü dalgalı kullanıyorum, Story'den mutlaka soruyorsunuz lütfen bize de göster diye. Aslında bildiğim, kullandığım sırlar bu şekildeydi. Umarım sizlere de faydalı olmuştur. Beğendiğim tüm saç ürünlerini aşağıya size link olarak ekleyeceğim. Umarım sizler de saçları sevmişsinizdir ve benim yöntemlerimi de sizler de uygularsınız. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. İstek videolarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.